on beş Mayıs'ta ekonomide ne olacak? Korkut Boratav iki senaryo anlattı. Duayen ekonomisti Profesör Doktor Doktor Korkut Boratav, Türkiye ekonomisinde on dört Mayıs seçimlerinden sonra sözcüde yaşanabilir. Emre Deveci Türkiye anketlere ancak on iki gün sonra gidecek. Tarihsel seçimler yaklaştıkça, on dört Mayıs'tan sonra ekonomide yaşanabilecek senaryolar giderek gündemde. Türkiye'nin önde gelen iktisatçılarından biri, D. Korkut Boratav, Söncü'ye Türk ekonomisinin mevcut gücün devamı ve muhalefetin kazanması da dahil olmak üzere iki farklı senaryoda deneyimlenmesini beklediklerini söyledi. Mevcut güç devam ederse. İlk olarak, Boratav mevcut gücün devamı senaryosundan bahsetti. Kısa vadeli dış borç yüz doksan altı dolar ve son on iki aylık cari hesap açığı Ocak-Şubat ayında elli beş nokta dört dolardı. Eğer yüksek tempo iki bin yirmi üçte korunursa, dış açığı yüz doları aşacak ve bir ihtiyaç duyulacak dış finansmanın üç yüz doları aşması gerekecek. Bu nedenle mevcut politikaları korumak mümkün değildir. Mevcut gücün hem Cumhurbaşkanlığı seçimlerini hem de parlamentonun çoğunluğunu kazanması durumunda, mevcut politikalar sürdürülemez ve ödemeler dengesi, I M F'ye büyük miktarda kredi almak için gidebilir. Ödeme krizi gündeme geldi. Millet İttifak kazanırsa. İkincisi, Boratav, Ulus İttifakı'nın Cumhurbaşkanlığı seçimlerini kazanmak için senaryosundan bahsetti. Bu ittifakın anlaşma metninin neoliberal yönde bir istikrar programı içerdiğini ve bunun faiz oranlarının yayınlanmasını kaldırmayı içerdiğini belirtti. Döviz kurunun. Döviz kuru o kadar baskıydı ki, ani liberalleşme döviz kurlarında hızlı tırmanışa neden oluyor. Bora Boratav, bir yıllık geçiş sürecini, ani liberalleşme içeren soluk liberal modeli tanımladı ve bu süreçte döviz kuru korumalı depozito uygulamaları devam etmesi gerektiğine karar vermiştir. Mart iki bin yirmi dörtte yerel seçimler olduğunu ve seçimlerin mevcut gücün ayrılmasını garanti etmek için önemli olduğunu belirten Boratav, kamu harcamalarının azaltılmasını öngören finansal kural gibi Türkiye ekonomisinin durgunluk ve durgunluktan kaçınmak için kaçınılması gerektiğini söyledi. İstihdamı azaltın. Bankalar üzerindeki mevcut baskının sürdürülemez olduğunu ve seçimlerden sonra bankalar serbest bırakılırsa faiz oranlarının geri çekilebileceğini ve dengeye ulaşabileceğini belirten Boratav, komisyon cezaları gibi politikaları içeren mevcut politikanın en mantıksız kısımlarının ve sözlü döviz kontrolleri kaldırılması beklenebilir. Boratav, Türkiye'de sermaye lehine bir bölünme şok olduğunu ve insanların ağır bir geçim içinde olduğunu söyledi. Sıcak para uyarısı Ulus İttifakı'nın iktidara gelmeleri durumunda kısa vadede hızlı bir yabancı sermaye girişi olacak beklentilerinin, dünyanın en büyük fon şirketi Amerika Birleşik Devletleri, Amerika Birleşik Devletleri, A B D'nin sözcüsü, Ekonomik Gazete, uluslararası yatırımcı cephesindeki konumun kısa vadede değişeceğini söyledi. Boratav, sıcak para gelebilir, ancak döviz kurlarının yükselmesini bekliyor. O zaman önemli olan, döviz kurlarındaki hızlı artışın şokudur ve olmamalıdır. Bu yüzden ani liberalleşme olmamalıdır. Nisan ayın.